Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu kanalda ve Twitter profilimde on dört Aralık iki bin yirmi bir tarihinde içeriklerle alakalı çok ciddi bir değişikliğe gittim. Bunu da bir anket neticesinde yaptım. Şöyle ki o tarihe kadar sadece Bitcoin'den ve genel olarak piyasadan bahsederken ürettiğim içeriklerde sizlerin talepleri doğrultusunda o tarih itibariyle G E M, I D O, I C O'lardan da bahsetme kararı aldım. Bu kararı da herkese objektif olarak bir anket aracılığıyla sorup o anket aracılığının sonucu itibariyle aldım. İnsanlar bu tip projeleri paylaşmamı isteyip istemedikleri sorusuna yüzde seksen yedi nokta yedi oranında evet paylaş şeklinde cevap verdiği için ben de böyle bir karar verdim ve o tarihten bu yana sizlerle e, belli başlı projeler paylaşmaya başladım. Şöyle ki arkadaşlar, on altı Aralık iki bin yirmi bir tarihinde de e, projelerden e, bahsetmeden önce birkaç tane benim açımdan önemli olan detayın da altını çizdim. Yani bunlardan e, en önemlisi sadece kendi yatırım yaptığım ve yapmayı planladığım projeleri sizlerle paylaşacağımı söyledim. Burada bahsettiğim G E M projelerin ve ön satış projelerinin çok daha yüksek risk anlamına geldiğini, e, benim bu yatırımları sadece trade karlarımla ve ufak bakiyelerle yaptığımı, uzun vade bekleme niyetinde olduğumu sizlere ifade ettim. Bu arada videonun açıklamalar bölümüne bu tweetlerin hepsini, bunlar floodlar tabii çok detaylı bir şekilde e, anlattığım floodlar, hepsini sırasıyla bu gösterdiğim sırayla videonun açıklamalar bölümüne okuyuc-, e, koyacağım. O dönemde bunlardan haberdar olmayan arkadaşlar da girip oradan bakabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu projelerde de bir e, metodoloji izledim ben aslına bakarsanız. Bunun en önemli sebebi e, şuydu. Metodolojinin ne olduğunu anlatmadan önce e, şöyle bir şey düşündüm. Burada projelerin performanslarını ortaya koymak daha objektif bir bakış sağlayacaktır diye düşündüm. Yani şahsi olarak benim hangi projeye ne kadar yatırım yaptım ki bu uyarı metnimde en çok altını çizdiğim e, faktörlerden bir tanesiydi. Ben şahsi olarak neye ne kadar yatırım yaptığımı paylaşmıyorum. Bunun sebeplerini de zaten sizlere geçtiğimiz günlerde ilk e, anlattığım projelerin performanslarını gösteren yerde yazmıştım. Bunun için birkaç tane sebebim var. Bir tanesi görgü anlayışıma uymadığını söylemiştim. İki, bahsetmem durumunda insanlar bahsi geçen tutarı o proje için yatırım yapılabilir tutar olarak algılayabilir ki bu çok tehlikeli. Diyelim ki ben bir projeye on bin dolar yatırım yaptım E, ama yani şu anda tamamen örnek vermek adına söylüyorum. O on bin dolar benim portföyümün belki yüzde biridir, belki yüzde onudur, belki yüzde ellisidir. Ama karşımdaki insanın portföyü için ne anlama geldiğini ben bilemem. Yani belki de adamın bütün parası odur. Belki de o para kendinin bile değildir, borç aldığı bir paradır. Dolayısıyla bunu bilemem. O yüzden de rakamlar üzerinden bir örnek verdiğimde teşvik edici bir unsur olsun istemem. Çünkü benim portföyüm için mesela evet yüzde ikiye denk gelen bir yatırım tutarı takipçimin bütün parası olur, e, olabilir, bunu bilemem. Benim gibi adı sanı açık birisinin, yani benim biliyorsunuz adım da soyadım da açık, herhangi bir e, şey isim kullanmıyorum, bir rumuz falan kullanmıyorum. Ne kadar parası olduğunu göstermesi, ima etmesi riski de beraberinde getirir ki hiç akıllıca değil. üç tane ana sebebim bunlar. Peki bu kriterler çerçevesinde ama sizlere bahsettiğim projelerin de performanslarını değerlendirecek bir yönteme ihtiyacım var. Orada da döndüm. Ben şöyle bir şeye karar verdim arkadaşlar. Dedim ki ben Twitter'da söylediğim her bir projeden bir adet aldığımı varsaysam, bu projelerin, yani toplam olarak bu projelerin içinde yer aldığı portföyün, sepetin performansı ne olacak? Bu asıl önemli olandır. Çünkü benim burada yatırım yaptığım projelerden takipçilerim belki birkaç tanesine yatırım yapıyor. Belki hepsine yatırım yapıyor. Belki bazılarına on dolar yatırım yapıyor, bazısına bin dolar yatırım yapıyor. Dolayısıyla hani ne benim yatırımım ne de takipçilerimin yatırımı öznel olarak baktığımızda tam olarak proje performansını objektif ortaya koymayacaktı. O yüzden de ben her projeden aldığım maliyeti girip bir adet aldığımı varsaydığımda nasıl bir performans ortaya çıkacak şeklinde bir düşünce sistematiği geliştirdim. Bunun için de arkadaşlar şöyle ilerledim. Mesela, mesela ilk paylaştığım proje on sekiz Aralık on altı Aralık tarihinde biraz önceki uyarıyı yazdım. İki gün sonra ilk proje. Bundan önce sadece bir Change Finance'tan sizlere bahsetmiştim. Ama bu anketten sonra anlattıklarım üzerinden şu anda gitmek istiyorum. Burada işte projeyle alakalı neyi nasıl düşündüğümü ifade ettim. Nereden katılınabileceğini yazdım. Nasıl katıldığımı yazdım. Yani girdiğim tutar dışında bütün detayları yazdım. Projemizin ismi MetaVPad'ti. MetaVPad'den bu arada CoinMarketCap'te Portfolio Management e, özelliğini kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta yorumlara yazarsanız, yani bunu bilmeyen insanlar olabilir, abi nasıl portfolyo oluşturuluyor şeklinde yazarsanız bununla alakalı da eğer talep olursa bir video çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Kendi portfolyolarınızda burada takip etmenizin çok faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi MetaVPad'in arkadaşlar I D O fiyatı, çünkü ben burada I D O'lardan aldım. K-, K C C Pet, Tronpet, Adapet, Velaspet, bu buralarda stake ettiğim tutarlarım vardı. Bu stake ettiğim tutarlara karşılık bana bir alım hakkı verdiler. Oradan MetaVPad aldım. Ee, bir adet MetaVPad'i maliyeti bana sıfır nokta sıfır sıfır bir oldu. Çünkü fiyatı, I D O fiyatı, ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır bir idi. Burada arkadaşlar I D O fiyatlarına projelerin CryptoRank'ten girip projenin ismini yazıp şuraya mesela Metav, MetaVPad yazıp projenin token sale bölümüne gelirseniz burada bakın I D O fiyatı yazıyor. I D O ile ilgili, e, diğer detaylar istemeniz durumunda yazıyor. Hangi platformda ne kadar fiyatta çıkmış, işte vesting detayları neymiş, hepsi burada var. Bu web sitesinde sizlere tavsiye ediyorum. Aşağıya açıklamalar bölümünde linkini de koyacağım bu arada arkadaşlar. Buradan söylediğim bütün projeleri, hatta şu tweet flood'unda ilk sizlere anlattığımda hatta e, portfolyo karım yüzde altmış yedi idi. Ağustos, dokuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde burada tek tek bütün projeleri görselleriyle birlikte paylaştım. Her birini arkadaşlar girip maliyetler konusunda şeffaf mıyım? Girip hemen bu CryptoRank'ten, e, teyit edebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Buraya dolayısıyla bu fiyatı Portfolio Tracker'a girdim. O zamandan bu zamana bu varlık yüzde dört yüzlük bir kar göstermiş. Bunu da net bir şekilde bu ortaya koyuyor. Bir sonraki proje yine K C C Pet, Adapet, Trompet, N F T Launch'tan girdiğim Katana Inu'ydu. Katana Inu tam bir hayal kırıklığı oldu ama. Yani bir tanesinin yine I D O fiyatı şurada token sale'dan sıfır nokta sıfır sıfır bir idi. Bundan da aldık. Ee, ama o mesela I D O fiyatından şu anda yüzde seksen iki zararda. Yani bu çok karşılaşılan bir şey değil aslına bakarsanız ama ayı piyasası öyle bir aslına bakarsanız şeyle, yani öyle bir acımasızlıkla devam ediyor ki ben bu projeleri sizlerle paylaşmaya başladığımdan beri Aralık ayında başladım. Aralıktan bu yana sadece ayı piyasasının acımasızlığını görmek adına arkadaşlar bütün bir piyasa değeri B T C dahil olmak üzere iki Aralık itibariyle ilk projemden sizlere bahsetmişim Change Finance'o. O yüzden orayı baz aldım. iki Aralık'ta iki nokta altı trilyon dolarken kripto paralar piyasa değeri an itibariyle bir trilyon dolar seviyesinde bütün bir piyasa değerinin toplamı. Bitcoin çıktıktan sonra yani altcoin'ler, sabit coin'ler, onların piyasa değeri bir nokta beş trilyon iken an itibariyle altı yüz milyar dolara geriledi. Dolayısıyla hani bu kadar derin satışların olduğu, bu kadar piyasadan paranın çıktığı bir dönemde açıkçası an itibariyle bizim portföyümüzün bu sistematik çerçevesinde yüzde seksen üç karda olması gerçekten hani sepette en azından başarılı olan projelerin diğer başarısızlık, başarısız projeleri de sırtlayacak bir performans göstermeleriydi ki bu iş zaten böyledir arkadaşlar. Yani kripto para piyasasında ufak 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 riskinizi yönetebileceğiniz kadar yatırımlar yapıp sabırlı olmayı da becerebilirseniz ki sabırlı olmanız aslına bakarsanız yatırımı nasıl yaptığınızla alakalıdır. Yani yatırımı ufak ufak tasarruflarınızdan yapıyorsanız sabırlı olabilirsiniz ama yatırımı borç alıp yapıyorsanız sabırlı olamazsınız. Yatırımı ana paranızın önemli bir kısmını buraya bağlayarak yapıyorsanız sabırlı olamazsınız. Ama özellikle bu yüksek risk, yüksek kazanç anlamına gelen bu tip projelerde, G E M projeler, I D O'lar, I G O'lar ve niceleri, bu tip projelere arkadaşlar tasarruf ettiğiniz paralarla veya diğer, diğer trade karlarından elde ettiğiniz paralarla veya staking gelirlerinizden gelen paralarla, yani ana paranız dışındaki paralarla girer, girerseniz sabırlı olacağınızdan böyle bir sepet oluşturduğunuzda zaten yani on tane varlığın olduğu bir sepette bir iki tanesi başarılı olup yedi sekiz tanesi başarısız olduğunda dahi bu kripto para piyasasındaki karlılıklar itibariyle sizin sepetinizi, portföyünüzü tıpkı burada benim anlattığım gibi kâra geçiriyor arkadaşlar. Birkaç örnek daha vereyim, ondan sonra devam edeyim. Biraz da genel bir bilgilendirme yapalım. Yine Arenum Official'dan bahsettim. Sizlere Arenum projesinden, Arenum projesiyle alakalı hatta video da çektim. Yani gerçekten hani konuşmaya değer bulduğum projeler için video, daha böyle e, hani çok detaya da girmesek de olur diye düşündüğüm projeler için ise salt Twitter'ı tercih ediyorum bu arada. Burada işte Arenum'un da detaylı bir incelemesini yaptım. Beğendiğim bir projeydi. Ama performansal, fiyat performansı anlamında beni çok da memnun etmedi. Aralık iki bin yirmi birde almışım. sıfır nokta on sekiz sekiz seviyesinden almışım. Arenum işte burada I D O'su devam etmiş. Burada işte Ocak ayında, Şubat aylarında devam etmiş. Ben Aralık'taki I D O'lardan bunu almışım. Ee, evet. Ben tabii ki burada private seçeneğinden almıştım. sıfır nokta on sekiz sekiz seviyelerine denk gelmiş. Bu da arkadaşlar, ama an itibariyle bu proje benim aldığım seviyeden yüzde kırk dokuz ne yazık ki zararda. Peki biraz önce bahsettiğim üzere birazcık sepetten genel olarak bahsedeyim. Yani biraz önceki anlattığımı hem portfolyoyu nasıl oluşturduğumu göstermek adına gösterdim sizlere.
Ee, aynı zamanda burada anlattığım detayların ne anlama geldiğini göstermek adına gösterdim. Burada bütün projeler A'dan Z'ye var arkadaşlar. Tabi listelenmiş olanlar, birkaç tane projede mesela listelenmedi. Onlardan bir tanesi mesela yine e, projesini beğendiğim Megafuns'tı mesela. Hatta Megafuns'ın ekibiyle birlikte şu iki arkadaş, Megafuns'ın ekibi, bu Kripto Türkiye'den Bülent abi, bu da Crypto Pioneers'tan Ayhan. E, Hep beraber hatta bir röportaj da yapmıştık onlarla. Benim YouTube kanalımda yayınlanmıştı bu röportaj. Beğendiğim bir projeydi ama mesela hala listelenemedi. O yüzden benim burada yok şu anda. Listelendiğinde yine gireceğiz. Güncel olarak sizlerle paylaşacağım. Mesela yeni incelediğim projelerden bir tanesi Legends of Aria. Bununla alakalı tweet attım ama detaylı incelememi şurada YouTube videosu olarak yaptım. Sizler için arkadaşlar Legends of Aria'nın bu incelemeyi e, izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben de bu incelemelerde kendimi geliştirdiğimi fark ediyorum. Daha önemli, yani size yetecek, sizin talep ettiği detaylar üzerinden gittiğimi fark ediyorum. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim ama mesela o da listelenmedi henüz. Dolayısıyla burada değil Legends of Aria'da, onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Peki burada olanlar üzerinden gideceksek mesela Choice'tan bahsedeyim. Çok iyi performans gösterdi. sıfır nokta ikiden almışım Choice'i. otuz bir Mart tarihinde almışım. Şu anda Choice projesi yüzde dört yüz yetmiş altı karda aldığım seviyeden. Pardon. Pardon arkadaşlar. Mesela Crypto I P üç isimli bir proje aldım. Temmuz birde. I D O fiyatı sıfır nokta ikiymiş. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, lütfen teyit edin. Ben dahil olmak üzere kripto para piyasasında sizlere herhangi bir başarısını veya başarısızlığını söyleyen adamın mutlaka ve mutlaka söylediği değerleri mutlaka teyit edin. Burada şeffaf bir şekilde her şeyi yazdım. Tek tek projelere bakın. CryptoRank'a girin. Gerçekten söylediğim tarihlerde söylediğim fiyatlardan mı almışım? Buradan dönün. Ee, sizlere duyuru yaptım, tweetimde ne yazmışım ona da bakın. Mutlaka ve mutlaka hiçbir şey olmasa neyi nasıl düşündüğümü, e, portföye nasıl baktığımı anlamak için, dolayısıyla hani bir eğitim perspektifiyle bunu yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kripko'yu da dediğim gibi sıfır nokta ikiden almışım. An itibariyle fiyatı sıfır nokta altmış yedi, dolayısıyla yüzde iki yüz otuz dokuz karda olduğunu görüyoruz. Scout Hub yine iyi performans gösteren projelerdendi. sıfır nokta sıfır ikiden almışız. Şu anda sıfır nokta on dokuzda, yani yüzde sekiz yüz altmış altı karda arkadaşlar. Ama tabii ki hani bunlar şimdi karda olanlar, en iyi performans gösterenler biraz daha yukarıda kaldı. Daha yeni projeler tabii ki. Mesela e, bu düşüşler esnasında aldığımız projelerden tabii ki çok ciddi kayıp ettiklerimiz de var. Mesela Synchrony en büyük hayal kırıklıklarımdan biri oldu. sıfır nokta sıfır üçten almışız biz bunu arkadaşlar. Ki Synchrony'nin de ekibiyle bir röportajım var benim YouTube'da. YouTube kanalımdan bakabilirsiniz. Şu anda sıfır nokta sıfır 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 sekiz yüz otuz dört seviyelerinde yüzde doksan yedi zararda mesela bu. Yine çok ciddi şey olduğumuz, fiyasko ile karşılaştığımız projelerden biri. İşte Katana Inu'dan sizlere bahsettim. Oytunların projesi olan Virtual Tourist, buna da yatırım yaptığımı açıklamıştım. Benim yatırım yaptığım seviye, tabii ki buna ben I D O'dan girmedim. Benim yaptığım seviye burada sıfır nokta sıfır otuz üç dolar seviyesinden an itibariyle burada totalde yüzde yedi nokta altmış yedi kârdayım. Bu portföyümde arkadaşlar yüzde yetmiş sekiz zarar ettiğim mesela Metafluence var. sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beşten almışım, sıfır nokta sıfır sıfır on altıya düşmüş. Dolayısıyla yüzde yetmiş sekiz zarar etmişim. Yani özetle arkadaşlar burada şunu görmenizin önemli olduğunu düşünüyorum. Hiçbir kripto para fenomeni veya bu kripto parayla ilgilenen, etrafınızdaki yatırım yaptığını söyleyen insanların hiçbiri, buna emin olabilirsiniz. Yatırımcılık perspektifinden bahsediyorum. Portföylerine aldıkları her projeden kar etmiyorlar. Ama burada basit bir matematik var. Sepette on tane varlığım var. Bu on tane varlığın dokuz tanesi ekside. Ama bir tanesi diğerlerinin eksiliğini götürecek bir performans gösterdiğinde zaten sepeti toparlıyor hem de sizi kâra geçiriyor. Bu ayı piyasasına rağmen ki yani hani bu mesela portföyü ben Aralık iki bin yirmi birde değil de Ocak iki bin yirmi birde sizlere duyurmaya başlasaydım ve bunu mesela, e, işte, e, ne bileyim e, Nisan iki bin yirmi birde, Ocak iki bin yirmi bir ile Nisan iki bin yirmi bir ayları arasındaki performansları ortaya koysaydım, yani emin olabilirsiniz burada kırmızı görmezdiniz. Sizlere o yüzden gösteriyorum. Burada yani piyasanın bu kadar kan kaybettiği bir dönemde bir portföy öyle ya da böyle yüzde seksen dört an itibariyle seksen dört olmuş, yüzde seksen dört karda ise bu sepet doğru hazırlanmış bir sepettir. Ama bu sepetteki her şey artı olduğu için değil. Bazıları artı olduğunda diğerlerinin eksilerini toparlayabildiği içindir ki burada son derece objektif ve son derece aslında e, adil bir değerlendirme var. Çünkü her varlıktan birer tane koymuş.
Dolayısıyla yani bu ne demek? Bu matematiksel olarak şu demek. Bunlara tasarruflarınız, biraz önce anlattığım detaylardan, bunlara belli bir bütçe ayırdınız. Her birine on dolar koyuyorsunuz veya her birine yüz dolar koyuyorsunuz. Bir sepet yapıyorsunuz. Şu anda öyle bir şey yapmış olsaydınız arkadaşlar, şu anda totalde koyduğunuz paranın yüzde seksen dört üstündeydiniz yatırım yaptığınız paranın. Dolayısıyla e, bunun mümkün olduğunu görmenizi istiyorum. Sepet yaparken elbette inandığımız projelere gireceğiz ama inandığımız her projenin pozitif performans göstermeyeceği gerçeğini de unutmayacağız. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sepet eğer totalde artıdaysa bunu bir projede yapmış olabilir, beş projede yapmış olabilir. Önemli değil. Yatırımcı perspektifinde sepetimizi olabildiğince çeşitlendiriyoruz. Buraya koyacağımız parayı riske edebileceğimiz bir paradan koyuyoruz. Mümkünse tasarruflardan ve ufak ufak yatırım yapıyoruz. Ve ondan sonra sırtımızı yaslanıp beklemeyi tercih ediyoruz. Bir sonraki boğa döngüsünde ben bu arada arkadaşlar bu bahsettiğim projelerden satış yapmadım. Onu da söyleyeyim. Bazı projelerde işte T G E'den satış yaptım ufak tefek ama yani yüzde doksanına hiç dokunmadım bile, onu söyleyebilirim. Ama sattığım zaman da söyleyeceğim bunu sizlere. İşte şu projeyi sattım, bu projeyi sattım diye. Ama bir sonraki boğa döngüsünden önce açıkçası satma niyetinde değilim. O vakte kadar bekleyeceğim. Satmam durumunda da sizlere bunu aktaracağım. Bu arada bu e, Flood'u performansını eğer yeni bir proje girdiyse buraya ekleyerek mevcut performansını da her hafta sizlerle paylaşacağım. Umarım faydalı olmuştur. Yani umarım burada hani ben hangi projeleri anlattım, hangileri başarılı oldu, başarısız olduğundan ziyade size bir aslında yatırım stratejisi anlatmaya çalıştım ve bu yatırım stratejisinin başarılı olduğunu görmenizi istedim. Hepsi buydu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim katılımınız için. Görüşmek üzere bir sonraki proje değerlendirmelerimizde ve bu tip portföy değerlendirmelerinde diyelim. Hayırlı günler diliyorum.